Bomboş hoca dünyanın her durur hep dersine İstersin azalsın yüküm ağır ağır omuzlarım düşer Yerlere anlat derdini kimseler dinlemez işine geleni bilir herkes yakmaz Canımın bu kesirin etir içimi Senle bir anı, sen kaldın. İçimde bir ben yandım, boş yere tabi. Sen kaldın, içimde bir yerdesin, bir yerde. Sen kaldın, içimde bir ben yandım, boş yere tabi. Sen kaldın, içimde bir yerdesin, bir yerde. Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var Beni bekleyen de çok hırsın var Tükenip gitmeyen Sabrımdan oldurmam. Düşenle işiniz yok akıllara çağrında Güvenli dağlar hep tutundu dallara Yüzüme gülenler bilenir ardından Sen kaldın içimde bir ben yandım